WhatsApp'tan mesaj mı yok? YouTube'da video seyret. Instagram baydı mı? TikTok'a gir. Her an yeni bir şeyler tüketmemiz için yükleniyor. Teknolojiyi en yoğun kullanan çocuklarımız için durum nasıl acaba? Sahi çocuklarımız internette ne yapıyor sizce? Çocuklarınızı ekranlardan uzak tutun. Her gün farklı pek çok uzmandan duyduğumuz bu cümle var. Peki içinde bulunduğumuz dijital çağda her tarafımız ekranlarla kaplıyken bunu başarmak kolay mı gerçekten? İki çocuk sahibi bir anne olarak bunun mümkün olmayacağını itiraf ediyorum. Neden mi? Çünkü teknoloji her yerde. Ulaşımı çok kolay, her an elinizin altında, sonsuz alternatif sunuyor. WhatsApp'tan mesaj mı yok? YouTube'da video seyret. Instagram baydı mı? TikTok'a gir. Her an yeni bir şeyler tüketmemiz için yükleniyor. Ama daha da sıkıntılı bir durum var. Toplumumuzda bunun bağımlılık olduğu konusunda da bir farkındalık yok. Çünkü herkes yapıyor. Herkes yaptığı için de yanlış bir tarafı yok. Bir aradayken kafasını ekrana gömen insanlar artık tuhaf karşılanmıyor bile. İnternet bağımlılığı, telefon bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı adına ne dersiniz diyeyim, pek çok ebeveyn çocukların cihazlarına bağımlı olduklarına dair endişelerini dile getiriyor. En çok da bu iki şey konusunda endişeleniyorlar. Çocukların ekran başında geçirdikleri sürenin çokluğu ve çocukların bu süreyi azaltmaya karşı gösterdikleri direnç. Cihazlarını bir kenara bırakıp akşam yemeğe gelmelerini, diğer aktivitelere katılmalarını, dışarı çıkmalarını veya YouTube'a dalmadan ödevlerini yapmalarını sağlamak hepimiz için giderek zorlaşıyor. Common Sense Media tarafından 2021 yılında yapılan bir ankette gençlerin yarısı mobil cihazlarına bağımlı olduklarını hissettiklerini söyledi. Bunların 4'te 3'ü mesajlara, sosyal medya gönderilerine ve diğer bildirimlere hemen yanıt vermek zorunda hissettiklerini de belirttiler. Peki ülkemizde durum nasıl sizce? Türkiye'de insanların %71'i cep telefonunda harcadıkları zamanı azaltmak istiyor ama çoğu zaman maalesef başarılı olamıyor. Çünkü burada da tıpkı alkol, uyuşturucu, sigara veya şeker bağımlılığında olduğu gibi kimyasal bir bağımlılık söz konusu. Bu bağımlılığın temelinde beyin doğal olarak salgıladığı dopamin yatıyor. Birinden mesaj geldiğinde, sosyal medyada paylaştığınız bir fotoğraf beğenildiğinde, hatta yeni bir YouTube videosunu açtığınızda beyniniz dopamin salgılıyor ve bizi mutlu ediyor ve bu mutluluğu sürekli hissedebilmek için de bize o davranışı daha fazla yaptırıyor. Belli bir dozdan sonra vücut bu hormonun salgılanması için de daha fazlasını istiyor ve sonucunda bizi o şeye bağımlı hale getiriyor. Biz yetişkinleri bir kenara bırakırsak teknolojiyi en yoğun kullanan çocuklarımız için durum nasıl acaba? Sahi çocuklarımız internette ne yapıyor sizce? Ya aslında bizim geçmişte çevrim dışı olarak yaptığımız aktiviteleri çevrim içi dünyada yapıyorlar. Oyun oynuyorlar, akranlarıyla sosyalleşip sohbet ediyorlar, müzik dinliyor, ödev yapıyor, film izliyor ya da başkalarının hayatlarını merak edip takip ediyorlar.
Mesajlaşma veya sosyal medyanın kullanımı ergenlerin başkalarıyla bağlantı kurması ve onaylanması için önemli kanallar haline geldi. Bazı oyunlar çocukların sadece arkadaşlarıyla değil, dünyanın dört bir yanındaki insanlarla etkileşime girmesine olanak tanıyor. Ben aslında şöyle düşünüyorum. Aşırı diye düşündüğümüz dijital kullanım belki de çocuklarımızın akranlarıyla ilişkilerini sürdürmelerinin veya kendileriyle ilgili topluluklara katılmalarının yeni yolların bir yansıması olabilir. Ne dersiniz? Bir de buradan düşünün. Neyse, konumuza dönelim dedim ya. Pek çok anne babanın ortak endişesi acaba benim çocuğum da bağımlı mı sorusu. Buna doğru cevap verebilmek için çocuğumuzun teknolojiyle olan ilişkisinde dikkat etmemiz gereken 4 temel durum var. İlk olarak gözlemlemeniz gereken nokta şu. Çocuğunuzun fiziksel etkinliklerinde bir azalma var mı? Çocuğunuz spor yapmıyorsa, evde sürekli hareketsiz halde zaman geçiriyorsa, yemeğini ekran başında yemek istiyor ya da geciktiriyorsa, teknolojiyle vakit geçirdiği için daha az uyuyor, uykusundan da ödün veriyorsa bu sizler için bir işaret olabilir. İkinci dikkat etmeniz gereken nokta çocuğunuzun sosyal etkinliklerinde bir azalma ya da aksaklık olup olmadığı. Çocuğunuz arkadaşlarıyla vakit geçirmiyor, örneğin onlarla dışarı çıkmak yerine evde kalmayı tercih ediyor, okulda arkadaşlarıyla sıkıntı yaşıyor, arkadaş sayısı azalıyor ya da daha çok online arkadaşlarından bahsediyorsa burada da bir sorun var demektir. Üçüncü olarak gözlemlememiz gereken konu ise çocuğunuzun eğitim hayatında aksaklıklar, sıkıntılar olup olmadığı. Yani çocuğunuz yapması gereken ödevleri, görevleri yapmıyor ya da eksik yapıyor, derslerinde odaklanmada güçlük çekiyor, akademik olarak geriliyorsa maalesef yine durum sizin için iyiye gitmiyor demektir. Ve son madde ise ekran başında geçirilen süre. Bunu her zaman söylüyorum. Süre hiçbir zaman tek başına bağımlılık için bir neden olamaz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta ekran karşısında geçirdiği saatlerden ziyade sergilediği bu davranışlar olmalı. Çocuğunuz bırakmak istese de bırakamıyor. Ne kadar sürenin geçtiğinin farkında olmuyor. Ekran başında geçirdiği süre konusunda size yalan söylüyor ve fazla süre geçirdiği için sizinle tartışıyorsa üzgünüm ama yine tehlike sinyalleri sizin için çalıyor demektir. Peki tüm bu belirtileri çocuğunuzun davranışlarında gözlemlediniz ve çocuğunuzun teknolojiye bağımlı olduğunu fark ettiniz. Ne yapacaksınız? İlk yapmamız gereken şey bu bağımlılığın nedenini araştırmak olmalı ki buna çözüm üretebilelim. Şöyle düşünün. Hayat zaten yeterince zor ve sıkıcı. Çocuğunuz ekran karşısında vakit geçirmeyi bu sıkıcılıktan kurtulmak için bir kaçış olarak görüyor olabilir. Biz yetişkinler dahi çoğu zaman günlük hayatımızın yorgunluğunu atmak, kafamızı dağıtmak için sosyal medyayı kullanıyor, oyunlar oynuyoruz. Bu çok normal. Ancak sıkıntı kafa dağıtmak yerine problemden kaçmak için kullanıldığında ortaya çıkıyor.
Bir başka sorun çocuğun anne babası ile sağlıklı ilişki kuramadığında veya hayatında bir problem yaşadığında ortaya çıkıyor. Yani bu problem gerçekçi ya da hayali olabilir. Örneğin çocuğunuz ergenlik dönemindedir. Arkadaşları tarafından dışlandığını düşünüyordur. Kilosundan memnun değildir. Okulda başarısızdır. İşte bu sorunlardan kaçmanın yolunu dijital dünya üzerinden arıyor olabilir. Yani kendini kıymetli hissetmek istiyordur. Çünkü gerçek hayatta bunu hissetmiyordur. Ya da dijitali bu kadar yoğun kullanmasının nedeni çocuğunuzun bu ortamlar sayesinde sosyalleşiyor olmasıdır. Bu da çok normal. Örneğin biz Netflix'te arkadaşlarımızla izlediğimiz diziyi ya da o derbi maçı şayet izlemezsek onların sohbetlerine dahil olamayız. Çocuklar da artık online oyunlar içinde sosyalleşip oynadıkları oyunlar üzerinden sohbet ediyorlar. Şöyle düşünün, kızınız ya da oğlunuz arkadaşlarıyla bir araya geldiğinde arkadaşı sen şu oyunu oynuyor musun ya da paylaştığın videoyu beğendin mi diye sorduğunda eğer çocuğunuz bu sohbete dahil olamazsa arkadaşın onunla muhabbeti kesme ihtimali çok yüksek. Peki burada sorun nerede? Sorun çocuğunuzun gerçek hayatta arkadaşı olmayıp sadece online ortamda arkadaşa sahip olma durumunda ortaya çıkıyor. Çünkü bu durumda çocuğun fiziksel hayatla bağlantısı tamamen kopmuş oluyor. Çocuklarımızın teknolojiye bağımlı hale gelmesini istemiyorsak onların arkadaş çevresine de dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşları bağımlılardan, interneti kötüyü kullanan kişilerden oluşuyorsa ne yazık ki anne baba ne öğretirse öğretsin çocuk belli bir yaştan sonra kendini ve davranışlarını arkadaşlarına göre şekillendiriyor. Profesör Ali Fuat Başgil'in Gençlerle Baş Başa kitabında dediği gibi arkadaşın kötüsü emin ol ki bir gencin başına gelebilecek kötülüklerin en kötüsü olabilir diyor. Evet, teknolojinin bağımlılığının belirtilerini, sebeplerini konuştuktan sonra gelin bu bağımlılığı önlemenin 4 etkili yönteminden bahsedeyim. Yapacağımız en değerli şey çocuklarımıza teknoloji olmadan da mutlu olabileceklerini onlara kanıtlamak olacaktır. İlk yöntem 13 yaşına kadar süreyi ve içeriği sınırlandırmak olabilir. Net sınırlar belirleyin ve sadık kalın. Çocuğunuzla günlük olarak teknolojiyle ne kadar zaman geçirebileceği konusunda görüşün ve ona bağlı kalın. Çocuğunuzun teknolojiyi nasıl kullanacağını ve teknoloji dışı zamanı nasıl planlayacağını seçmesine yardımcı olun. Yalnızlığını teknolojiyle gidermesini engelleyin. Ya birlikte ya arkadaşlarıyla mutlaka aktiviteler planlayın. İzleyin ve dahil olun. Çocuğunuzun çevrim içi etkinliklerine dahil olmak ve katılmak iyi olabilir. Yani birlikte video izlemek veya video oyunları oynamak gibi. Bu etkinlikleri paylaşmak sadece ne yaptıklarını takip etmenize yardımcı olmayacak. Daha da önemlisi onlarla vakit geçirmeyi, dahil oldukları oyunları tanımayı ve çevrim içi dünyada olan ilgilerini ve motivasyonlarını anlamanızı sağlayacak. Üçüncü olarak çocuğunuzu eğitin. Çocuğunuzun teknolojiyi güvenli bir şekilde nasıl kullanacağını, risklerini ve işler ters gittiğinde arayabileceği destekleri bilmesine yardımcı olun. İzinsiz video ve fotoğraf göndermemesi, tanışmadığı kişilerle arkadaşlık yapmaması gibi bazı basit kurallarınız olsun. Şimdi size kritik sorum şu. Sizin çocuk teknoloji olmadan ne yapmaktan mutlu oluyor?